Şanlıurfa'yı çok seviyorum ben. iki bin on dokuz döneminde Barış Pınarı Harekatı'nda da haftalarca burada kaldım. Şanlıurfa'ya o dönem aslında ben aşık oldum iki bin on dokuzda. Aslında aynı bölgenin insanıyız. Ben de doğma büyüme Adanalıyım. Şanlıurfa'ya dair çok anım var ama esas yani vurulduğum dönem iki bin on dokuzdur. Ee, Barış Pınarı Harekatı'nda o kadar sahip çıktınız ki o dönem. Hani askere, devletimize e, ve çok büyük bir destek vardı. Birlik beraberlik havası vardı. Ee, o zaman başladı benim aşkım diyeyim Şanlıurfa'ya ve her yılda artarak devam etti. Çok seviyorum sizi. Çok çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için ve Sayın Başkanıma da çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Komutanlarıma ve e, aynı zamanda ilçe başkanlarına ve siz kıymetli Şanlıurfalılara. Biz hem e, ben Coşkun abiden ve İdris Bey'den de Şanlıurfa'ya dair böyle akıllarında ve kalplerindeki duyguyu da almak isterim. Sonra esas konumuza geçelim. Ne oluyor şu an Türkiye'de? E, terörsüz Türkiye sürecini konuşalım. Bir yandan Orta Doğu'da ne oluyor? Önümüzdeki süreçte ne olabilir? Bize ne düşüyor? Bunu konuşalım, değerlendirelim. Zor bir coğrafyadayız. Zor bir dönemdeyiz. E, Allah hani ülkemize gerçekten e, ve halkımıza e, güç kuvvet versin. E, yani zor bir sürecin içindeyiz. Bu yüzden bize ne düşüyor bunu da konuşmamız lazım.